Burnu uzun lülülü. Kaşı keman gıy gıy gıy. Bize güller ha ha ha. Saçı rüzgar vu vu vu. Burnu uzun lülülü. Saçı rüzgar vu vu vu. Ceviz adam şip şap şop. Karnı davul güm güm güm. Saçı rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm güm güm. Bize güller ha ha ha. Saçı rüzgar vu vu vu. Burnu uzun lülülü. Ceviz adam şip şap şop. Bize güller ha ha ha. Kaşı keman gıy gıy gıy. Burnu uzun lülülü. Bize güller ha ha ha. Saçı rüzgar vu vu vu. Kaşı keman gıy gıy gıy. Burnu uzun lülülü. Karnı davul güm güm güm.